Oyun dünyasının en çok ziyaret edilen sitesi vikingpin.com pazar sistemi ile para kazan. Otomatik teslimat altyapısıyla oyun dünyasında yeni bir kapı açılıyor. Güvenilir ödeme yöntemleri, düşük komisyon oranları, hızlı teslimat ve hizmet garantisi sunuyor. En uygun fiyatlı e-pin ürünleri Türkiye'nin item alış satış sitesi.
Vanya paranoyasını bekletiyor. Paranoya harika. Hepsini etkiledi. Vanya çıktı, vurdu. 4'e 2 pozisyonda Schnell'le beraber kalan sadece Jolina olacak.
kapat.
Vanya smoke çıkışında 1-2 mermi daha gönderiyor. TP geldi ve bitti. BBL Queens.
Bittiler.
Avrupa şampiyonu.
Sao Paulo biletini almaya Şampiyonasına EMEA'nın ikinci takımı olarak gitmeye
Nice.
O zamanlar
Toplarından bir tanesi gönderildi. Bu arada Jolina aynı zamanda
sadece Sova oyuncusuydu yani. Ve tecidi de kırdılar.
Evet.
Patlatma artı şok dart.
İkinci yetenekle beraber ama Vance iki tane.
1v4'lerine alışkınız. Double pick'e geldiler.
Başladı, bir tane daha vurdu. 1 vs 1'e kadar getirdi. Rakibin nerede olduğunu biliyor. Ve Vance!
Vance bir daha 1v4.
Birçok kez yapmıştı. Bu kez de büyük şekilde atladı.
istediği
Backside'a doğru. Yalnız side'da kalmaya BBL.
Bravo Felipa.
Felipa ilk kill aldı. Yalnız
Bravo. Nice Eva. Ay!
Muazzam bir site savunması geldi. 3 çok emin değilim ama şimdi ulti ile beraber Alkia oraya doğru girdi. Entry aldı. İkinciyi de vurdu Alkia. Tertemiz. Eğiliye koymuş gibi iki oyun. Diğer oyuncular biraz ekonomik hasar derdinde olacaklar. Amy geldi. Şerif'ine dikkat. Hata yok. Alkia 3. killini de aldı. 4 de geldi. Bir bela gelir mi diye bakıyorum. Renk testisini hemen gönderdi spawn'a doğru. HDM şu an spawn'da. Ace alması için takım arkadaşı desteklemeye devam ediyorlar. Flash pick de geldi bir tane. HDM smoke çıkışına yerleşti. Alki oraya doğru bakacak mı? Oraya doğru yavaş yavaş geliyor. 1-2 saniye sonra belası gelecek gibi. Rakibini duvar arkasında olduğunu düşünmedi.
Eyvah.
Hala oraya gelebilir. Şimdi info salonunda bıraktılar ve Alkia'dan da bir de bela geldi. Belki de
round'un kaderi elimizde olacak.
Bu arada Vanya
bakmayabilirler bu arada.
Nice. Ay! Dur, Jolina kaldı.
Son adam. Flash hinter den Container, damit Xus da rumziehen kann. Muss ein bisschen aufpassen. Double Door kommen drei. Er kriegt alle drei. Durch eine Ace. Ace von Zus. Ace von Maus zum 8:6.
One down. Night night. 3, 4.
What was
А, ладно, я понял.
Или под...
Get out of my way.
Б, я не понял. Я на радар смотрел очень.
Вышел сайт. Молодец.
A gift.
Тренируется опять.
One enemy remaining.
That's three. Teleport's ready.
No info.
Nice.
Считаемо, блин.
Last player standing.
Yeah, one's bridge, Sam doesn't know I know.
I have retrieved the spike.
Yellow or bridge, yellow or bridge.
Cage careful now.
20 gifted.
My camera is destroyed.
Yellow bridge or 10.
Cage triggered.
One enemy remaining.
That's it, that's it.
3 out of 5.
Maybe mid.
Oh!
Forget.
Yeah, okay.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Page. Suicide. Suicide on me.
Işık lan.
Silah lazım bana, silah Elbow, Sen side oyna.
Nice. you saw him elbow.
Bloqueando visão. E fica aí.
Três. Resta um inimigo.
Guys, eu tô guys, tô
Spike no chão. B. A.
Eu você! Ah, sujo! Caralho! Pessoal,
Kör ahmaklar.
Sağda
Yakıştırın. Göremeyeceksiniz. Yük kalmadı.
Oğlum.
Bir düşman kaldı.
Çözsün biri.
İsteyen gelsin.
City.
İlk ulti basıyorum.
Çanta yolda. Eğlenmeye hazır mıyız?
Aa vallahi Helsing, vallahi kendimi koruyorum lan. Baksana. Biri sana nasıl kaçıyor? Ben de ikili vurmaya çalıştım ondan şey yaptım. Evet abi agresif oynamamız lazım bu arada ya.
Çekilin yolumdan.
One more oğlum chat var.
Arkam var arkam. Helal oğlum sana. Helal lan.
Bela geldi mi hocam?
Dostlarımı yok edemezsin. Bir düşman kaldı.
Herif ya. Helal lan.
Eline sağlık.
One enemy remaining. Spike down A.
Lo que acabo de hacer no tienes.
Yo, what?
Player
Ooh, okay. Why is he planning there? Hello?
Spike planted.
Under you? Under you? Yeah, one cell. He's gonna be directly under you, hell.
One enemy remaining.
Main. Left side.
My ultimate is ready.
Oh, shit! Let's fucking go, bro.
Na cabeça. Não posso usar. Vou pronto.
Ah, era pra eu voltar.
Calma, tá esse cara aqui.
Olha essa.
Resta um inimigo.
Sem carga.
Vou te esperar, tô debaixo do céu. Jesus.
You're right, close right.
Last player standing.
Any clue?
One enemy remaining.
What?
What?
Bro. Might be Hiko after that.
Все, отходим.
Еще идут.
Хорош, рек, ебила.
Еще.
Души, души. Души, на таблетку себе, ебашь. ХП, парни.
Вышел баня, возможно. Нет, не вышел, он справа стоит.
One enemy remaining.
Хорош, рек. Лас половинчатый.
На! Читаем, блин.